Levrekler, Ara Güler. Rüzgar gittikçe güçleniyordu. İskele tarafında kara bulutlar belirmeye başlamıştı. Her günkü güzel deniz değişmişti. Minik minik dalgalar rüzgardan titreyerek birbiri üzerine yuvarlanıyordu. Uzaklarda ak köpüklü dalgalar görünüyordu. Henüz sabahın ilk saatleriydi. Günlük yaşamlarına başlayan birkaç balıkçı sıcak bir çay içmek için kıyıdaki kahveye gelip oturmuştu. Öğleye birkaç saat kala rüzgar biraz hafifledi. Kahvede oturan balıkçılar kıyı boyundaki caddede eğri kasketiyle düz taban Hovsep'i fark ettiler. Hovsep'e bu lakabı balıkçılar yakıştırmıştı. Nedeni Hovsep'in şanssızlığıydı. Balıkçılar düz taban Hovsep kendileriyle geldiği zaman hiçbir şey yakalayamadıklarından yakınırlardı. Asla usta olamamıştı Hovsep. Sabahtan akşama kadar kıyıdaki balıkçıların yanında gezinip dururdu. Bazen hava uygun olduğunda kuyruğu kesik teknesiyle biraz ötedeki kayalıklara avlanmaya giderdi. Fırtınalı günlerde o kayalıklarda çok istakoz olduğu, olduğunu söylerlerdi. İstakozlar dalgalardan devrilmemek için böyle kayalık yerler arardı. Ne var ki düz taban Hovsep buralarda hiç istakoza rastlamamıştı. Kötü talihinden olsa gerek, oralarda yalnızca kaya balığı avlayabilmişti. Bütün bunların nedeni acaba gerçekten kör talihi miydi? Kendi de yavaş yavaş inanmaya başlamıştı buna. Düz taban Hovsep kahvedeki balıkçıları selamladıktan sonra iskeleye doğru ilerledi. Rüzgar olduğu için tekneler kıyıya çekilmişti. Hovsep, rıhtımın yanındaki balıkçıların yanına gitmek için merdivenden inip dalgaların ıslattığı tahtaların üzerinden yürümeye başladı. Kaymamak için çaba harcıyordu. Balıkçılar sandaldan balık boşaltıyordu. İskele boyunca dört beş sepet balık sıralamışlardı. Hovsep'in yaklaştığını görünce yardımı dokunur umuduyla onu selamladılar. Hoş geldin. Bir el at da bir an önce kurtulalım şu dalgalardan. Hovsep, bunların hepsini bu sabah mı avladınız diye sordu. Sonra lafı daha uzatmadan yardıma başladı. Evet, bu sabah avladık. Balık avlamak için böyle günleri beklemeli. Durgun denizden hayır ummak boşuna. Sandaldaki küçük balıkları avucuna toplayıp sepete atan bir balıkçı, bugün kayalıklarda çok istakoz olur. Bu balıklar da elimi kesti dedi ve küfrederek bir şeyler mırıldandı. Balıkçı Hovsep bir saati aşkın onlarla çalıştı. Kayıktaki balıkları irili ufaklı sepetlere doldurdular. Çalışma bitip de onlardan ayrıldığında Hovsep iyi bir iş yapmış olmanın huzurunu yaşıyordu. Sekiz sepet çeşit çeşit balık tutmuşlardı. Gerçekten büyük şans dedi kendi kendine. Ya büyük sepete ne demeli? On dört tane de levrek vardı. Levrek o yöredeki balıkçılar için en değerli balıktı. Bir çift levrek tutanın gündeliği çıkmış olurdu.
Hovsep her günkü gibi öğle yemeği olarak yarım kavunla elli gram beyaz peynir alıp balıkçıların yemekhane olarak kullandığı kahveye girdi. Aklı fikri sekiz sepet balıktaydı hala. Sekiz sepet balık, levrekler. Yemekten sonra kararını vermişti. Bugün o da balığa çıkacaktı. Bakalım şansı bu kez de eli boş dönmesine mi neden olacaktı? İstakoz tutmak için kayalıklara gidecekti. Ancak istakoz tutabilmek için özel sepetlere gereksinimi vardı. Yakın dostu Topal Mesrop'tan bir günlüğüne ödünç sepet istemeye gitti. Az sonra altı istakoz sepeti ile kuyruğu kesik küçük sandalına döndü. Sepetleri sandalın kuyruk kısmına üst üste dizdi. Sarsıntıdan denize düşmelerini önlemek için de iple dikkatlice bağladı. Kürekler yeni, sandalı sağlamdı. Epeyce kürek çektikten sonra yorgun argın kayalıklara ulaştı. Kayalıklara yaklaşınca rüzgar durmuştu. Kıyının yüksekliği kuzeyden esen rüzgara engel oluyordu. Hovsep zavallı istakozların haklı olduğunu düşündü. Açıkta ak dalgalar görünüyordu. Demek söylenenler doğruydu. Bu azgın sulardan sakin sulara kaçmıştı elbet istakozlar. Bugüne dek neden bunu akıl edememişti sanki? Oysa pek çoğundan daha iyi tanırdı bu kayalıkları. Kaç kez kaya balığı avlamıştı kaya oyuklarında. Sepetleri hemen atması gerekiyordu. Daha gecikirse akşam olur, karanlık basar, sepetleri sudan çekemezdi. Çünkü sepetler istakozla dolmuş olacaktı. Kararlaştırdığı gibi çeşitli yerlere sepetleri yerleştirdi. Akşama kadar da her zamanki gibi kaya balığı avlarım diye düşündü. Sonra kayaların üzerindeki küçük midyeleri koparmaya başladı. Yeterince toplayınca paslı bıçağıyla midyeleri açıp yemleri hazırladı. Çok uzaklarda giderek artan ak dalgalar denizin yüzeyini kaplamıştı. Rüzgar, balıkçı Hovsep'in bulunduğu yüksek kıyıyı aşıp sonsuz denize karışmaktaydı. Hovsep yemi oltanın çengeline geçirip suya attı. Az sonra aceleyle oltayı çekmeye başladı. İşte ilk kaya balığını yakalamıştı. O an yüzünde bir gülümseme belirdi. Sarı bıyıklarının altından doğduğum güne şükürler olsun diye oltadan çıkardı. O an az önce kendisini yardıma çağıran balıkçıların on dört levrek tuttuklarını anımsadı. Demek bugün levrek günüydü. Rüzgar sandalı ak dalgaların yakınına sürüklediği zaman Hovsep karadaki kayaları görebildi. Kayalıktan yaklaşık dört yüz metre kadar açılmıştı. Hemen kürekleri asılıp var gücüyle kıyıya doğru kürek çekmeye başladı. Köpüren dalgalar küçük kayıktan içeri doluyordu. Öyle ki Hovsep batmaktan korkmaya başladı.
Kuyruğu kesik küçük bir kayıkla bu havada denize açılmak ne büyük aptallıktı. Rüzgar da onun kör talihinden etkilenip gitgide şiddetleniyordu sanki. Dostları ona düz taban demekle haklıydı gerçekten. Hovsep talihine küfretmeye başladı. Kudurmuş dalgalar tuttuğu levreklerin çoğunu denize dökmüştü. Acaba açgözlülük edip de fazladan avladığı levreklerin ahı mı tutmuştu? Eğer öyleyse kendisinden daha çok levrek avlayan balıkçılara neden bir şey olmamıştı? Bütün bunları bir dakika içinde düşündü. Sonra öfkeyle küreklere asıldı. Tuttuğu balıkların denize dökülmesinin artık hiçbir önemi yoktu. Önemli olan batmadan geri dönebilmekti. Düz taban Hovsep uzun süre dalgalarla savaştı. Kayalıklara yaklaştığında kayıkta tek bir balık bile kalmamıştı. Zavallı Hovsep. Bütün levreklerin denize döküldü. Bundan böyle kısmetsizliğinden başka hiçbir şey kanıtlayamazsın. Ansızın istakozları anımsadı. İstakozlar onu bir şanssızlık belirtisi olan düztaban yakıştırmasından kurtarabilirdi belki. Zaten akşam da olmuştu. Sepetleri çekmenin tam zamanıydı. Yorgunluk almadan yeniden küreklere asıldı. İlk bıraktığı sepete doğru yollandı. Kalbi çarpmaya başlamıştı. Böyle fırtınalı bir günde mutlaka iki istakoz girmiş olmalıydı sepete. Birinci sepetin ipini tutup çekti. Boştu. Umudunu yitirmedi. İkinci sepete gitti, çekti. Boş. Çekti, boş. Sonra ötekileri çekti. Boş, boş, boş. Bütün sepetler boştu. Bunca umuttan sonra eli boş dönmek yüreğini yaralamıştı. Gözleri doldu. Okullu bir çocuk gibi ağlamamak için kendini zor tuttu. Asık suratla sepetleri sudan çıkardı. Kayığın arkasına bağlayıp iskeleye doğru kürek çekmeye başladı. Bütün umutlarını gittikçe uzaklaşan kayalıklarda bırakmıştı. Artık talihinden hiç umudu yoktu. Kendisi de düz taban olduğuna inanmıştı. İstakoz sepetlerini geri götürdüğünde Hovsep'in acınası suratını gören Mesrop sordu. "Ne oldu hayrola?" Hovsep bir an duraksadı. Sonra ağlamaklı bir sesle "Hakkınız var be, artık istediğiniz kadar düz taban deyin bana" dedi.